Efendimiz buyurdular ki çocuğu olan çocuğuyla çocuklaşsın. Şimdi Efendimiz böyle oynarken de çocukları eğitiyor. Mesela bir gün e, Hazreti Abdullah İbni Abbas anlatıyor, Efendimizin yeğeni. Böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda giderken Hazreti Hüseyin'i böyle omuzlarına almış. İşte sokak ortasında düşünün. Yani bir devlet başkanı, bir ülkenin cumhurbaşkanını sokak ortasında yürüyor. Omuzuna bir çocuğu almış böyle eğlenceli eğlenceli gidiyor. Yani Efendimiz böyle halktan bir insan, halk insanı. Yani böyle mütevazı olan, kibri olmayan bir insan. Böyle gezdiriyor. Sonra oradan birisi gördü onu. Dedi ki e, Hüseyin'e, ya Hüseyin sen ne kadar güzel bir bineğe binmişsin, yani bir deveye binmişsin e, böyle yavrucuğum diye ona seslenince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o da ne kadar güzel bir süvaridir buyurdu. Hani atlı olan bir insana değil mi böyle e, süvari denir ya, ya o da ne kadar güzel bir binicidir buyurdu. Yani çocuğu da taltif ediyor. Çocuğu da onure ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradaki o güzel muhabbette, o güzel sözlerde çocuğun da gönlüne, kalbine, bak Abdullah İbni Abbas bunu unutmamış radıyallahu anh. Tabi bizlere anlatmış bunları. Ne kadar hoş bir şey. Dolayısıyla çocuklarımızın da oyun oynarken, gezip tozarken, efendim parkta, ormanda, piknikte ya da evde oyun oynarken bile çocuklarımız annesinden, babasından, dedesinden, ninesinden, abisinden, ablasından, eniştesinden, dayısından, efendim şundan bundan ne yapacak? İyi birer hatıraları kalacak. Ama hoş olduğu övünerek anlatacağı. Ama bazen ne oluyor? Efendim böyle basına da çıkıyor. Küçücük çocuğa efendim bira içiriyorlar. Bunu efendim böyle sosyal medyada paylaştıran insanlar. Ne olacak şimdi? Yani kendini cehenneme hazırlıyorsun. Çocuğu cehennemlik, daha küçücükken masum evladı, cennetlik olan o küçücük evladı böyle o yaşlarda Allah'ın yasak kıldığı, sağlığında zararlı olan hususlarda hazırlıyorsun. İşte bu çok büyük bir çirkinlik. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere çocuklarla oynamasında da, davranışlarında da muazzam bir eğitim bizlere e, salık vermiştir, tavsiye etmiştir, örnekliğiyle göstermiştir. Mesela bakınız, bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda giderken Hazreti Hüseyin'i gördü. Sokakta arkadaşlarla birlikte giderken onu yakalamak istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen böyle koştu. Hani hayal edin şimdi, böyle yapıyoruz çocuklarımıza. Efendimiz hemen koştu sağa, Hüseyin öbür tarafa kaçtı. O tarafa koştu Efendimiz, yaklaştı geldi. Sokakta böyle zikzak çiziyorlar. Orada sahabe de seyrediyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu işi yaptığı zaman Medine devletinin başkanıdır.
Yani alemlere gönderilmiş rahmet peygamberidir. Bütün peygamberlerin son halkasıdır. O muazzam peygamber bir devlet başkanı sıfatı da olmasına rağmen hiçbir böyle kibiri yok. Muhteşem bir tevazu sahibi ve halktan bir insan sokakta Hüseyin'i yakalamak için bir o tarafa koşuyor, bir bu tarafa koşuyor. En sonunda yakaladı, öptü, kokladı. Ondan sonra da buyurdular ki Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Hüseyin'i seveni Allah sever. Ehli beyttir elhamdülillah. Bak çocuğu da ne yaptı? Onure etti. Yani çocuklarımıza böyle tatlı sözler söyleyelim. Onlara güzel nasihatlerde bulunalım. Onları efendim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla güzelce onları tanıştıralım. Bu da bizim anne olarak, baba olarak, dede, nine olarak, efendim büyükler olarak vazifemizdir. Rabbimiz cümlemizi evlatlarımıza en güzel bir şekilde örnek olan kullarından eylesin.